Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin fenomen dizisi Yalı Çapkını'nın 26. bölüm fotoğraflarıyla karşınızdayız. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Yalı Çapkını dizisi reytingleri alt üst etmeye devam ediyor. Ve tabi herkes her hafta yeni bölümü büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nı severek izliyorsanız ve yeni bölümle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olmalı. Sizler için Yalı Çapkını'nın yeni bölüm özetini de biraz sonra paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.